Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sevgili örgü severler. Bugün sizlere oldukça kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi anlatabilmek için orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım arkadaşlar. İlmek sayılarımız ise üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz diye devam ediyor. Artı iki ilmek ilave ediyoruz. Ben şimdi sizlere modelimi lastiksiz olarak anlatacağım. İstediğiniz lastikle örebilirsiniz siz. Başlamadan önce de arka yüzünden bir sıra düz örgü öreceğim. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Arka yüzünde bir sıra düz örgü örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. dört sırada bir kendini yenileyen bir model. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz çok kolay bir model arkadaşlar. Özellikle örgüye yeni başlayanların kolaylıkla örebileceği bir model. Aynı zamanda çok kibar, güzel de bir model, gösterişli bir model. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. E, bu Ortadaki ilmeğimi başa geçirerek üç ilmeğimi üç tane ilmeği düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Toplamda üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyorum. Aynı şekilde ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Aynı yerden tekrardan bir ilmek daha çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Pardon, ilmeğimi kaçırdım. Tekrardan üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimin tümünü ters olarak öreceğim. Modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model. Toplamda dört sıradan oluşuyor ve sadece üçüncü sırada bir işlem uyguluyoruz arkadaşlar. Onun haricinde ön yüzünden düz, arka yüzünden ters olarak örüyoruz hep. Modelimiz daha kendini göstermiyor şu an arkadaşlar. Yeni başladığımız için. Dilerseniz bir model daha örelim birlikte. Daha anlaşılır olması için ön yüzünde birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu üç tane ilmeğimin ortasındaki ilmeği başa geçiriyorum arkadaşlar. Öndekini de arkadan geçirip üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek daha çıkarıyorum. Aynı şekilde ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek daha örüyorum. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum sıra sonuna kadar. Son modelimi de yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve üçüncü sıramı da tamamladım. Son olarak dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim ve ikinci modelimi de böylelikle tamamlamış olacağım arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi çok kolay bir model.
Modeli bir de büyük parçada görmeniz için daha önceden de bunu ördüm. Gördüğünüz gibi çok güzel, kibar, çıtı pıtı bir model oldu. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Ters düz lastikle ördüm. Çok çabuk ilerleyen bir model. Özellikle örgüye yeni başlayanların kolaylıkla örebileceği bir model. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak, atkı, bere, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi olarak örebilirsiniz. Nerelerde kullanacağınız tamamen sizin zevkinize kalmış. Sizler de nerelerde kullanacağınızı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.